...sevgili Fatih Terim... ...hocamız. Evet, evet iyi akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun. Hocam. Sen, sen nasılsın hocam? Bak senden konuşurken yine ayağa kalkıyorum hocam. Aklısın. Hazır olayım. <laughs> yani biraz önce biraz sizden bahsettik... ...hem çok sevdiğini hem de... E, ...aynı zamanda da... ...biraz yedeklerde kaldığından... ...bahsetti ama... Evet. ...hep iyi tabii kulaklarınızı sıçınlattık. Evet. Sizin önemli bir... E, ...sporcunuz... ...öğrenciniz ne diyelim... Yani o evlat sayılıyoruz biz onların evlatları. Yalnız tam evlat havasına girdin desem değil mi ki? <laughs> <oranı? gülüyor> Ama bak bu arada Ümit ilk defa burada onu söyleyeyim. Ee, bunu daha önce hiç söylemedim. O zaman Ümit Karahan için çok büyük takımlardan teklifler gelmişti. Sen hangisini biliyorsun onu tam bilmiyorum da. Bir Beşiktaş'ı çok iyi hatırlıyorum. <laughs> bir Everton vardı galiba hocam başka hatırlamıyorum. İşte aslında şimdi ilk defa burada onu açıklayayım. Mesela Liverpool'da istedi ama ben sana söylemedim. Belki hani psikolojinde bir şey olur. Ne bileyim. O zaman söylemedim. Vay be. Yani Ümit Kara e, yorumlarında izliyorum. Bazen denk geliyorum. sonuna. güzel oluyor. Yani Yunanistan olsam da arada izliyorum yani. Güzel. Teşekkür ederim hocam. Ah, sen Allah senin belanı. <laughs> ben aklıma gelmedi şaşırıyorsun. Vallahi aklıma geldi. <laughs>